Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılışı ile birlikteyiz. Arkadaşlar bu ürünü bir komşumuz almış. Aquaclean 3 in 1 diyor, süpürge ve sert zemin yıkama makinesi demiş. Karaca'nın bir ürünü. Yanında da bir hediyesi var. Hediyesi de Karaca Ventus. Normal bildiğimiz kablolu süpürgelerden. Önce bunun bir kutu açılışını yapalım. İçindeki parçalara bakalım, neler var neler yok. Montajını yapalım. Ondan sonra da özelliklerinden yine kutunun üzerinden bahsederiz. Ağırlığı 6.6 kilogrammış. Brüt ağırlık demiş 9.05 kilogram. Ölçüleri 723 x 355 x 307 mm demiş. Karaca Züccaciye Ticaret Sanayi bilmem ne falan filan. Şimdi kutunun açılışını yapalım. Şöyle çevireyim. Tabii çeviremedim. Bir saniye. Evet, şimdi şuradan bantı yırtalım. Bıçakla. Şöyle bir mor bir bıçak bulduk burada. Şöyle yırttığımız zaman içinde bir kutu daha var. Hemen onu da çıkartıp geliyoruz. Ürünün görseli de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ayağım çıktı ama kusura bakmayın. Masanın yüksekliği yeterli değil. Yerde çekiyoruz videoyu. Halı üzerinde eğilip kalkıyoruz, biraz yoruluyoruz. Şöyle kutu üzerinden görmüş olun. Şimdi kutudan çıkartacağız. Şöyle burada güvenlik bantı var. Onu keselim. Şuradakini de keselim. Şimdi güvenlik bantlarını kestik. Kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, şöyle açtım kapağını. Şimdi biraz daha şöyle çekelim. Şuraya doğru açalım. İçinden parçalar çıkıyor. Kutular var şu şekilde parça parça, içinde ürünler var. Şöyle bir silindir şeklinde bir ürün. Büyük ihtimalle bu süpürme ürünü. Fırçalı içi zaten. Şurada altını göstermiş olalım. Bunu bir kenara alalım. Şu tutma sapı arkadaşlar, böyle bunu da kenara aldık. Ondan sonra şurada temizleme aparatı. Şöyle gördüğünüz gibi fırça. Şurada yine böyle bir aparat daha var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi kutudan çıkartayım. Ondan sonra gelip iki tarafı biraz ağır. Arkadaşlar süpürge biraz ağır olduğu için ben tek tek içinden çıkardım. Size parçaları göstereyim. Şu şekilde motor kısmı naylonla çıkartalım. Şöyle haznesinin ve motorun olduğu kısım burası arkadaşlar. Bu şarjlı arkadaşlar bu arada. Burası da alt kısmı arkadaşlar. Bayağı ağır bir ürün. Bence bir ağırlığından dolayı düşünebilir ev hanımlar. Hafif istiyorlarsa hafif bir şey, bunu tavsiye etmeyebiliriz. Çünkü ağırlık olarak bayağı ağırlığı var. Bu şekilde bunun montajını yapalım. Düşecek gibi geliyor ama düşmez, o ağırlığı orada dengeler. Şarj adaptörü Bu şekilde. Yine burada bir aparatı daha var. Bunun da aparatı olduğunu biliyoruz. Yedek süpürme de olabilir. Yıkamadır büyük ihtimalle bu şu aparat. Yine altına bakalım. Arkadaşlar bu da şöyle göstereyim. Biraz öbür makineyi çekeyim öyle göstereyim. Şöyle aşağıdan. Bu da arkadaşlar şarj standı. Büyük ihtimalle şarja buraya takıyoruz. Çünkü burada şarj girişi var. Bunu da kenara kaldırdık. Şöyle bir kutu daha var. Bu kutunun içinden de ufak tefek aparatlar çıkıyor. Farklı başlıklar var. Farklı temizlikler için. Şöyle göstermiş olayım parçalarını. Kutudan çıkartalım. Şunu çıkartayım. Şöyle hortumlu bölüm var. Bu da büyük ihtimalle yıkama için. Hortu su haznesine bağlamak için. Arka tarafında su haznesi var zaten. Şurası su haznesi. Şimdi bunun pilini de takalım. Pili neredeymiş? Pili bulalım. Evet arkadaşlar, bu da pili. Zaten burada yazıyor batarya diye. Şöyle bir üzerinde naylonu vardı. Onu çıkarmış olalım. Zaten montajını da yaptık büyük ihtimalle. Bitti, bir şey kalmadı. Bir uzatma aparatı var. Şu bataryayı da şu şekilde yerleştirebilirsek. Ters mi takıyoruz acaba? Tamam, oturtturduk. Şu an bataryasını oturtturduk arkadaşlar. On off düğmesi neredeymiş? Bulursak. Evet, ön tarafında şurada. Şurada arkadaşlar on off düğmesi. Şu an çalışmaya başladı. Eco diyor arkadaşlar. Burada bastığınız zaman bir düğme var.
Sesli bildirimler kapatıldı.
Bir şeyler söylüyor mu? Duyamıyorum sesten.
Sesli bildirimler açıldı.
Bir şey açıldı, bir şey kapatıldı diyor. Bir kapatalım.
Standart mod.
Standart mod diyor.
Maksimum mod.
Maksimum modmuş. Maksimum mod duyuyor musunuz?
Mod.
Eco mod
Süpürgeniz kapatılıyor.
kapatıldı. Konuşuyormuş arkadaşlar bu. Maksimum mod, standart mod ve normal ekonomik mod olarak modları da varmış. Şimdi şu hortumunu da uzatmayı da istersek takalım. Sesini duydunuz. Şöyle şunu da arkadaşlar şöyle taktık. Buradan da açma. Şu uzatma aparatından da arkadaşlar biraz yükseldi ürün. Göremiyoruz. Şu uzatma aparatında da açma kapama düğmesi var. Evet, çalıştırdık. Şu üstteki büyük ihtimalle şarj göstergesi. Eco modda. Ha yok, açtık. Ya çalışmadı. Bu çalıştırmıyor herhalde. Bu farklı bir işlev yapıyor galiba. Buradan kapatalım. Buradan açalım. Açıldı. Ha.
Sesli bildirimler kapatıldı.
Sesli bildirimler buradan kapatılıp açılabiliyormuş.
Sesli bildirimler açıldı.
Tamam, şu anda cihazımız açık. Şuradan ama süpürme niye yapmıyor şu anda? Ha. Evet, süpürmeye başladık.
Ürün gayet güzel ama bence biraz ağır.
Süpürgeniz kapatılıyor.
Üst taraftaki kumanda da çalışıyormuş buradaki arkadaşlar. Az önce niye çalışmadı bilemiyorum.
Standart mod.
Standart modu aldık. Şöyle biraz süpürelim. Yani süpürmesi kolay. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama bence biraz ağır. Tabii yıkama olduğunu da düşünürsek zemin yıkama ona göre normal olabilir yıkamadan dolayı. Şunu da şöyle şu şekilde dik olarak da durabiliyor. Sıkıntı yok. Dik konuma getirdiğiniz zaman otomatik olarak kapanıyor kendisi. Tekrar aşağıya aldığınız zaman şöyle çalışmaya başlıyor. Yani standby moduna alıyor arkadaşlar. Hani oldu bir yerde durdunuz. Şöyle yaptığınız zaman kapanıyor. Şu an kapandı gördüğünüz gibi. Kolu bıraktım. Hani düğmeye basmama gerek kalmadı. Tekrar işimi hallettim, bıraktım, geldim, aldım, çevirdim bu şekilde. Tabi bu arada şu kapandı. Şunu açtığınız zaman süpürmeye devam edebiliyorsunuz.
Şarj azaldı. Eco mod.
Şarjı azaldığı zaman uyarı veriyor. Zaten şarj göstergesi de var üzerinde. Şöyle göstermiş olalım. Şimdi yıkama modunu gösteremeyeceğiz. Yerde halı var. Kaldırmayalım şimdi halıyı falan. Şu kapatalım.
Süpürgeniz kapatılıyor.
Bunu kapattık. Toz haznesi arkadaşlar. Şurada ve şurada iki tane, burada filtre var. Şurada da bir toz haznesi var. Sanırım bu yıkama başlığıydı arkadaşlar. Bir çıkartabilirim başlığı, değiştirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu başlığı da buradan çıkarmak için şu altta şurada düğme var arkadaşlar. Biz biraz uğraştık. Bu nerede falan filan bu çıkartılmıyor. Şurada burada bir düğmesi var. Burada basıyorsunuz. Şöyle rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar kurulum yaptıktan sonra. Bunun ucuna ayrıyetten şu şekilde farklı aparatları da buradan bağlayıp şöyle işleminizi bundan da devam edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gerçi şu an bu kapalı mı? Şöyle göstereyim. Bu yatak başlığıymış arkadaşlar şu an gördüğünüz. Şu arkada ışığı var. Temas ettiği zaman çalışıyor arkadaşlar. Işığı gösteriyor. Şunu da böyle göstermiş olalım. Kapatalım cihazı. Cihaz arkadaşlar kompakt bir cihaz. Sökülebiliyor. Parçaları şu alttaki de haznesi de sökülebiliyor. Temizlenebiliyor. Şu arkada dediğimiz gibi su bölümü var. Buraya hortum takmanız gerekiyor galiba. Alternatif olarak da Belki de bu suyla alakalı mı, tam böyle kitapçıda okumadığımız için deneme yanılma. Belki bununla da bir esnek süpürme yapılması için konulmuş bir aparat da olabilir. Çünkü makineye bir giriş yeri yok gibi sanki. Şunu bir kenara koyalım. Şunu da bir çıkartmış olalım. Evet arkadaşlar, bunun makineye bir girişi yok. Büyük ihtimalle şu diğer aparatı çıkartalım, bunu tak. Arkadaşlar şöyle bir makineye böyle bir giriş olabiliyor ama farklı bir yere mi konuluyor, farklı bir şey için mi bilemedim, bunu ben çözemedim. Buraya girmiyor. Zaten süpürgede başka takılacak yer göremedim ben. O yüzden bu şekilde taktım. Şöyle ürünü tekrar bir bütünleştirmiş olalım. Taktık arkadaşlar. Yıkamayı dediğim gibi test edemiyoruz. Çünkü içine su doldurmamız gerekiyor ve halı var. Biz de misafiriz burada şu anda. O yüzden buraları kirletmeyelim. Yorumlara yazarsanız merak eden olursa sahibine sorarız. Kullanımından memnun musunuz? Yıkama yaptınız mı? Yıkamada memnun musunuz diye. Bataryada arkadaşlar şu ortada düğme var. Büyük ihtimalle ona basıyoruz ve yukarı kaldırıyoruz. Şöyle göstermiş olayım. Neyse kalsın. Bütün aparatlarını gösterdik. Çalışma sesini gösterdik. Temizliğini şu an altta haznesi var. Haznede tabi ev temiz olduğu için bir şey süpürmedi. Şöyle göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız seviniriz. Hoşçakalın.